İkinci ayın kutlu olsun. Buradaysan hala. Çok sağ ol. Şimdi ne var elimizde bizim? Bizim elimizde hiçbir şey yok aslında. Dipçik bile yok. Ne var bunda? B P. Kötü be. Kötü be. Böyle sesi de açalım. Tarkov'u özlemişim. Şu ortamı gördüğüm zaman acayip beni mutlu ediyor, biliyor musunuz? Acayip. Tarkov bizim memleket gibi ya. Şimdi burada neler oluyor? Hmm.
Тарков нахуй, понял?
Buradaki bağırmaya başlamış gene.
Живем, пацаны.
Ortama ayak uyduruyor bizimki de direkt.
Нормас, нормас. Охуенно сейчас поживимся.
Burada var bir tane. Orada boss olduğunu zannetmiyorum. Oğlum ne kadar aydınlık ya. Oğlum ne yapmışlar bu haritaya ya? Acayip. Scav'ken boss öldürülür mü? Üf. Yok edilir. <laughs> Aleykümselam, hoş geldiniz. Scav'ken Scav'ken boss kesmesi en zevklisi zaten. Boşsun. Full artı full çıkıyorsun. Kaybedeceğin hiçbir şey yok. Üzerindekiler parayla alınmamış bir şey. R P K. Bu ne ya? S V D'nin tepesi herhalde değil mi? Aynen. Ya kardeşim bir dipçiğiniz yok mu ya? Ayıp denilen bir şey var. Tüfeğin yarısını almış götürmüş birisi. Selamünaleyküm. Komando. Dasır hoş geldin. Ne haber? yedinci ayın kutlu olsun. Adım adım üstmenliğe, üsteğmenliğe doğru. Eyvallah.
Adım adım üsteğmenliğe doğru, iyi yayınlar abi.
Hayırlısı. Az önce burada bir mücadeleye tanık olduk arkadaşlar. Şu yukarıya bakalım.
Yani bunda ray var aslında. Biz bunu bir tane şey tak... Aa, bu takılıyor mu ya? Bir dakika. Adam. İşte bu, gördün mü bak. Ya ya. Bir de şey oturttuk buna. Tutamaç. Ya bu nasıl bir görüntü kardeşim? Kör olacağım ya. Berkay hoş geldin. Çok teşekkür ederim desteğin için. Ne haber? Shotgun dipçiyo. Oyuncu. Oyuncu. Değilmiş. Bot. Devam. Peki. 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 Bu ne? S S V doksan sekiz için değil. Geç. Aynısından çok. Ya bu e, dipçik takabilmek için hani gerekli olan borulardan acayip çok çıkıyor. Acayip. Selamünaleyküm. Bir hayırlı işler deyip gitti. En kötü ihtimalle açarız şeyleri, raiderleri farmlarız. Yanımızda büyük çanta da var. Bir tane bize bir saleva maleva çıksaydı çok güzel olacaktı. Hmm. Biz bunu takabilir miyiz ya? Bakayım. Ha, bu M P X pardon. Bu da M P X değil mi? Mosin Rifle Precision. Adam. Gel buraya. Bu ne? Hı, bu. Hayırdır birader. Al Capone'un dediği gibi. Tanımadığım insanı bir kere görürsem aynı yerde selam veririm. İkinci defa aynı yerde görürsem şüphelenirim. Üçüncüde çeker vururum. <laughs> Sikeyim. Canına susamış.
Ya açalım biz bunu, gelin ya. Korkan çocuğu olmaz. Güron ne haber? Güron sen neredesin ya? Sen nasıl modsun kardeşim? Keseceğim maaşından ha. Söylüyorum bak. Yayıncıdan önce mod olur oğlum. Hoş geldin. Kazak ne haber? Aa. Merhaba. dört yüz elli k. Fırında yemeğim vardı abi. Ya kardeşim yani dükkanı açacağız ya. Dükkan yani müşteri kuyrukta bekliyor. Sen içeride goy goy yapıyorsun. Geçsene tezgaha. Alper ne haber? Alper çek şu Güron'un kulağına. Furkan hoş geldin. Kaan çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Üçüncü ayın kutlu olsun dostum. Eyvallah. Arkada geyik yapıyor. Geç tezgaha geç. Ne oluyor burada? Bak gördün mü? Gözünden kaçırmış adam. Ya arkadaş, gamayı açtıkça kör oluyorum bu oyunda ben. Ben size söyleyeyim bak, bu nasıl bir şey abi? Bu nasıl bir bu, bu nasıl bir görüntü kardeşim? İnsanın gözleri bozulur bunda ya. Siz de, ben de mi öyle arkadaşlar? Tek ben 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 bundan şikayetçiyim. Ben anlamıyorum ya. Bu kadar parlak nasıl olabiliyor ya? Karanlıkta önümü göreceğim diye gama açıyorum. Açık haritaya giriyorum. Kör oluyorum. Yok mu şunun bir ortası? Hayırlı kandiller. Eyvallah cümleten. Eyvallah. Shadow Boost yüzünden bende de böyle. Çok kötü ya. Ay kızsan harita değiştiriyorum. Her seferinde açık kapamam lazım Shadow Boost'u.
Locals arrive.
Locals arrived. Tamam. Selamun aleyküm. Oğlum bana sıkmadın değil mi?
Shooting good
Tamam tamam. Güzel güzel güzel. Yok edelim şunu. Yukarı.
Scav spotted.
Aynen gördüm adamı.
See a bandit.
<laughs> Hop.
Bana gelme. Ya gördün mü dostum? Dur ben seni bir lootlayayım da. Bak. Adam. Gel buraya. Kanka eğer gördüğün Raider'a sıkarsan hızlı lobi yaparsın, söyleyeyim sana. Sen gel bakayım böyle. Bunu bunu ver. Hem de tabancayla sıkmış ya. Evvela bana gelme. Bana gelme. Bana gelme.
Scav over there.
Oh, dağılıyorlar, dağılıyorlar. Baba, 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 baba. A, a, bana sıkma. Bana sık. Peki kanka. Peki. O zaman yapacak bir şey yok. Vuracağız. Bu kardeşimiz ağır makineliğe geçecek herhalde. Ah be kankam. Ya ben vurmasam o beni vuracak. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Düşenin dostu olmaz. Bak. Bak. Aa. Yok artık. Üf. Ne ya? Aa. Ya. İnanılmaz ya. Ya Scav dostluğu falan kalmamış abi. Baksana önüne gelen sıkıyor birbirine abi. Yani. Bir de arkadaş olacağız hesapta. Hayır olsun. Aa.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bu silah niye vurmuyor? F M J sana diyorum. Ya bu silah ne kadar sekiyor arkadaşlar. Yani bu silah çok sekiyor. Bu ne abi? yüz seksen. Bu ne? Wallhack yapıyor. Onun içinde o. Var mısınız? Var mısın? İyiymiş. Sen neredesin dostum? Yön değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Yine pozisyon alıyoruz. Bir kere daha pozisyon alıyoruz. O ne ya? Unutmayın bize dar alanlar lazım. Ya birisi şu silahın. Ha, namlu ucu yok. Ondan dolayı. Peki. Aa. Şşş, bana bak.
Scav spotted.
Aa, aa, da, excuse me? Nasıl yani? Hayır, hayır. Oğlum. Oğlum bu nasıl bir bu, bu nasıl bir Allah bildiği gibi yapsın. Başka bir şey demiyorum.
I see a bandit.
İyi de nerede?
Locals arrived.
August arrived.
Scav over there.
Bak görüyor ya. Görüyor görüyor. Ama nasıl?
I see a bandit.
Ama nasıl I see a bandit ya?
Scav, over there.
Ha, gördüm. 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 Alırız biz onu.
Locals arrived.
Ha.
Scav spotted. Locals arrived. Ah! What the fuck is wrong with you?
Aynen ben de onu diyorum kanka.
Fuck? Where is he?
Şimdi çok konuşuyorsun ha. Yani şu an mevcut durumda bunu da lootlayıp çıkmamız lazım. Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Çünkü dahası olmayacak yani.
Mümkün değil. İmkansız. Çıkışımız neresi? Heating pipe. Şunu lootlayalım çıkalım. Ya. Ha. Scav. Bot. Çocuk. Kasak hoş geldin. İkinci ay kutlu olsun dostum. Teşekkürler. Şerefsiz kollarımı aldı. Ah. Hı. Ne oluyor lan? Hı. Sen çıkar adam. Kuru gürültü. Koş yapabilirsin. Loot'a bak.
Yapıyorsun bu sporu abi. İyi yayınlar.
Aa, on numara. beş yıldız yani. Ne diyebilirim ki? Çık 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 çık. Tek sıkıntı ölmeden çıkmamız arkadaşlar.
Oo, bir dört kişi daha gelmiş. Hadi bakalım. Dört tane daha Raider var. Yok ben almayayım. Teşekkür ederim. Çok naziksin ama çok geciktik be abicim ya. Sağlıcakla. Sağlıcakla. Yok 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 ona gidemem. Gidemem. Hayır. Bir milyon var ya yanında. Gerek yok. Görüş vardı. Uyku dalını sen bir aç izlerken uyurum dedim. Burak sabaha kadar buradayız. Bam bam bam. Bugün biraz benim yorucu geçti ama. Buradayız buradayız çok şükür diyelim. Şimdi. Sen gel böyle dostum. Sen gel sen gel. Sen de gel, kıyak yaptım sana da. Sen gel. Seni satacağım çocuk. Sen git. Sen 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 sen. Bunların güzel şeyler ha. Bak söylüyorum size. Hop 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 hop. Abi bir milyondan bile fazla var burada. Ben senin. Firefox'dan hoş geldin. Ahmet hoş geldin. Kevin migreni tutmuş. Valla Kevin migreni tuttum bilmiyorum da kolları tutmuyor, onu biliyorum yani. P V T'nin düşük bütçeyle P V P guide dizilimi verme şansım var mı? I M T e, ünlem silahlarda e, bizim şeyde D C'de ucuz A K var. O silaha bir bakmanı öneririm. Ve arkasından ünlem mermi videosuyla o videoyu izlemeni öneririm. Çok seveceğin şeyler var orada. Böyle. Şunu da verelim. Bunu satamayız. Ben size söyleyeyim. Aa, bu satılmaz. Hiç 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 bu topa girmeyelim biz. Oyunda yani neredeyse en az kullanılan kask. En az. Bunu da verelim.
Kıdemli abone.
İyi yayınlar.
Ee, mister King hoş geldin. sekizinci ayın dostum. Hoş geldin yeniden. Çok çok teşekkürler. Ee, Sally Stallone. üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Berkan onuncu ay. Ne diyeyim abi? Eyvallah. Çok teşekkür ederim Berkan. Hoş geldin. Şimdi verdik mi biz ürünlerimizi? Vermedik galiba. Bir saniye.
Selamlar abi, iyi yayınlar.
Şunları da alalım. Bunu da verelim. Looter'lar sever anahtarları. Bunu da şöyle verelim. Çıkar şunu. Şunu ver. A K M V P O. <clears throat> Tamam. Şunu şuraya koy. Bu dursun. Bu da dursun. Bu dursun. Gerisini satalım.
Sağ kolay gele.
Yunus Cemile çok teşekkür ederim. Aleykümselam, hoş geldin Yunus. İkinci ayın kutlu olsun dostum. Eyvallah. Acaba diyorum G T mermiyle oynasak mı? <laughs> Öleceğiz ama çok güzel duruyor G T mermi. Bir sıkıyorsun brrr, adamlarda lazer böyle. İsterseniz oynayalım. Öleceğiz ama söylüyorum. Satmayalım bunu, tamam mı? Öleceğiz ama. Ya bak baştan söylüyorum. Öyle abi gene öldün ya falan yazmayın chat'e. Banlarım. Öleceğiz yani, söylüyorum. G T ile oynayalım. Şey gibi duruyor böyle G T. Yıldız Savaşları gibi duruyor. Çok tatlı. Şimdi sen böyle gel. Ben senin abi bir, bir buçuk milyon çıkardık mı? Biz iki el ölümümüzü garantiledik mi? Garantiledik. Hadi devam o zaman. Şimdi ne yapıyoruz?